Geldiniz. Bugün de güzel bir kısır yapacağım. Canım kısır çekti. Sizler de hemen yapabilirsiniz. Ben kısırı bu şekilde yapıyorum. Daha değişik de yaptığım oluyor ama bu şekilde daha çok seviyorum. Sizler de deneyebilirsiniz. Soğanlarımı büyük baş soğanımı ince ince doğradım. Bir çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı hangisini tercih ederseniz böyle iyice kavuralım pembeleşene kadar. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar biber ve domates karışık salça kullanacağım. Salçanın da kokusu çıkana kadar kavuracağım. Salçam kavrulmaya devam ederken şöyle bir tatlı kaşığı, şöyle 2 tatlı kaşığı pul biber ekledim. Hepsini iyice karıştırdıktan sonra kısırımızın sosu hazır. Diğer işlemle devam edelim. Evet arkadaşlar, kısırımı da yapmak için öncelikle bulgurumu şöyle 2 su bardağı bulgurumu üzerine geçmeyecek kadar su verelim. Şöyle bulgurlarımız tane tane olsun. Bu kısımları kısa tuttum sıkılmayın diye. Bulgurlarımızın tane tane olması için suyunu fazla vermeyelim. Sadece bulgurlarımızı ısıtacak kadar su verelim. Üzerini kapatalım. Bulgurlarımız şişsin ve soğusun. Bu şekilde soğuması lazım. Tane tane olması lazım. Hazırlamış olduğum sosumu üzerine döküyorum. Şöyle tuzunu ekliyorum. Yeteri kadar tuz. Şöyle çok az karabiber. Baharatlar tamamen tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra bu işlemi elimizle de karıştırabiliriz. Daha iyi karışması için dilediğiniz kadar salça miktarınızı da ayarlayabilirsiniz. Şöyle yıkamış olduğum kıvırcıklarımdan ince ince doğradım. Şöyle ince ince doğrayalım. Bol kıvırcıklı, bol yeşillikli harika bir kısır. İştah açıcı. Şöyle dibinin suyunu kullanmayalım. Mutlaka sebzeler doğrandıktan sonra sulanıyor. O sulu kısmını kullanmayalım.
Şöyle bir adet limonumu sıktım. O limonumu da ekliyorum. Şöyle burada bir adet domatesimin iç kısmını, çekirdek kısmını kullanmadım. Salatalıkların da yumuşak yerini, iç kısmını kullanmayalım. Böyle sert, sert kısmını doğrayalım ince ince. Bunu da ekledikten sonra biraz da maydanoz ekleyeceğiz. Böyle maydanozunu da ekledikten sonra iyice hepsini karıştıralım. İştah açıcı, nefis gözüküyor. Evet arkadaşlar, kısırımız servise hazır. Nefis gözüküyor. Bugün de böyle olsun dedik. Nefis bir kısır yapalım. Ekşili ekşili. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.